Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Carrefour'dayız. İlk defa Carrefour'da bir alışveriş yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor, fiyatları çok merak ediyorum. O zaman haydi başlayalım.
Ne yapıyoruz hayatım?
bir lira atıyoruz.
bir lirayı takıyoruz.
<laughs>
Bunu geri şey yaptığımızda geri alacağız.
Geri alacağız.
Şimdi başlıyoruz.
bir T L'mi, bir T L'mi her zaman alırım.
Şimdi ne alıyoruz?
Şampuan al.
Bu sefer elli dolar alıyoruz.
Şimdi evet. Hindistan cevizi otuz üç doksan iki. Şunu alalım. Avokadolu.
<laughs> Değişik şeyler çıkmış. Deneyelim bir aşkım.
Tamam.
İlk şampuan aldık.
Hı hı.
Şimdi Carrefour'un yağı en ucuz yağlardan biri galiba. yüz kırk yedi liraya.
yüz kırk yedi T L. beş litre. Ama bizim var.
Migros'un daha pahalıydı sanki.
Aynen.
Burada da yağlar maşallah bayağı çok.
Aynen. Bu gözler, bu gözler beş litrelik yudumu iki yüz T L demek. yüz doksan dokuz doksan.
Gerçekten.
Yani.
Tenekeler daha pahalı. Plastikler bir tık daha ucuz.
Mısır yağı ya.
Ha, o ayçiçek.
Şunun ayçiçek yağı da ne, mısır yağı da var. Ha yüz elli üç lira.
Mısır yağı yukarıda.
Biz beş litresi seksen iki liraya aldık.
Her videomuzda da bunu belirtiyoruz.
Unutmuyoruz.
<laughs>
Asla unutmuyoruz.
Ne alıyoruz?
Sarımsak tozu çok kullanıyoruz. Hiç tahmin etmiyordum ben bu kadar çok kullanacağımızı. Bu sefer Arifoğlu'nunkini alacağız. Kurutulmuş granül şeklinde. Bu daha farklı. Diğeri bayağı bildiğin tebeşir tozu gibiydi.
Fiyatı yirmi bir lira.
Bence bu daha güzel ve daha lezzetli olacaktır.
Evet, baharat olarak bence güzel bir şey görünüyor.
Şimdi bence çok değişik şeyler var zaten. Pancar tozu.
Burada e, daha fazla şey var, çeşit var sanki Carrefour'da, değil mi aşkım?
Evet. Bir de şey açtım yani farklı farklı aynı Carrefour'un da böyle ürünleri de var. Ve güzel bir şekilde ambalajlı var.
Evet.
Popcorn alıyoruz. Benim bu mısırı patlattıkta yanık patlatıp tenceremi mahvettikten sonra. <laughs>
<laughs> Bir tencereyi mahvettikten sonra artık böyle alıyoruz.
Aynen artık öyle. Yediğimiz tek şey benim.
Evet, şimdi geldik soslara.
Sarımsaklı mayonez.
Sarımsaklı mayonez görebiliyor musun?
Şurada gördüm otuz bir T L. Bizim acılı mayonezimiz de otuz bir T L. Başka var mı sarımsaklı fiyat karşılaştırma?
Ee, şu var yirmi bir liraya Calvin'in ama küçük.
Bu daha büyük. Daha mantıklı.
Bence onu almak daha mantıklı.
Tamam, bunu alıyoruz. Acılı eğer mayonez almadıysanız mutlaka alın.
Şunu arkadaşlar aşırı güzel.
Çok güzel. Yani uzun süredir kullanıyoruz yani. Şimdi makarna alacağım.
Ne alıyoruz?
Tam buğdaylı. Burgu alacağım.
Bir tane de spagetti al istersen.
otuz altı lira mı?
Oha. otuz altı lira makarna mı olur ya?
<laughs>
O ne kadarmış aşkım?
Ankara'da bu da dokuz, dokuz lira otuz kuruş, bu da yedi yedi yetmiş.
Tam ikisi yeter bence bize aşkım.
Aa, bence bir dakika. Filiz'in de varmış.
Tamam, ikisini de Filiz alalım.
O daha ucuz. Şimdi bakın burada siyah ve yeşil, yeşil de gördüm. Yeşil zeytin sesi.
Bence ikisi de aynı olduğu için pek bir farkı olmaz.
Aynen.
Evde var zaten siyah da.
Bak burada dilimli gördüm aşkım.
Onu alabiliriz. Salatalara, pizzalarda güzel olabilir.
Salatalarda, pizzada güzel olur.
Ne, ne kadarmış?
Görmedim ya. dokuz kırk beş.
dokuz kırk beş. CarrefourSA kartı özel. Biz CarrefourSA kart çıkartacağız bir de.
Bende var sanırım.
Bakalım.
Bir küçük içimlik süt alacağım. İş yerinde içmek için.
Carrefour'un kendi sütünü alıyoruz.
Evet. İlk defa deneyeceğim ama olsun. Bir şey olmaz ya, süt süttür diye düşünüyorum. <laughs> altı tane alacağım.
Ya büyük sanayi sütlerinin hepsi hemen hemen aynı oluyor.
Evet.
Yani bir fark yok aslında.
Bakın burada Carrefour'un sütü.
Bize.
Organik süt diye geçiyor. on iki lira elli kuruş.
on iki lira. Evde sütümüz azalmıştı. Bir tane deneyelim.
Tamam. Organik sütmüş bir de.
Carrefour'un organik sütü. Ne? E, yüzde üç organik ama. <laughs> yüzde üçmüş aşkım.
yüzde üç yağlı diyor.
Organik yağlı diyor.
Normal içimin de yirmi T L'ymiş organik sütü.
Pınar'ın on altı. Süt fiyatları da Carrefour'da böyle.
Ama bakın Pınar'ın ucuzmuş. Laktoz dokuz doksan.
<laughs> Evet, ne düşünüyorsun?
Bunu bırakalım.
Organiği bırakıyorsun sanki.
Evet.
Organik süt geri raflara dönüyor.
Pınar yani de.
Pınar alıyoruz. Bir tane mi alıyoruz?
Aa, burada Carrefour'un altı yetmiş beş.
Aşkım gittikçe sen şey yapacaksın herhalde.
<laughs>
Tamam.
Tamam, Pınar iyidir de bu yarım yağlı. Sanırım.
Tamam, onu alalım.
Tamam, bunu alırız altı yetmiş beş. Son, son karar.
İki tane al bari aşkım.
<laughs>
Yani bir fiyatına iki almış olalım. Ee, şeyimiz var mıydı aşkım? Çikolatamız.
Evet, var.
Bir indirim var gördüğünüz gibi. Bu indirim.
Ama ben şeyi sevmedim. Çok kremi.
Aynen, ben de çoko kremi sevmedim.
Değil mi? Bir farklı geldi.
Torku daha güzeldi sanki.
Ona alıştık bir de.
Torku varsa torku alalım, yoksa Nutella alalım.
Yok. Niye? Nutella sevmiyorum. Çok yağlı, şekerli geliyor.
Hmm.
Torku'da daha fındık tadı geliyor.
Tamam, Torku'yu başka yerden alalım. Evet. Ezgi Hanım yoğurt seçiyor.
Evet. Carrefour'unkini alacağız. Tarihine bakıyoruz. dördüncü ayın yirmi altısı ya.
on dört kırk beş. Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Kendi ürünleri olunca daha uygun oluyor.
Hem daha uygun oluyor hem de bir şeyle bir fark yok yani. Öyle BİM, A yüz bir, Migros'la hiçbir fark yok.
Kendi ürünlerinde yok aynı.
Hemen hemen fiyatlar aynı oluyor arkadaşlar.
Bakalım peynir de seçelim. Şimdi bir tane ekici süzme peynir alıyoruz. otuz iki liradan on dokuz doksan beş.
İndirime de girmiş. yirmi T L.
CarrefourSA kartı özel ama.
Tamam.
CarrefourSA kart lazım bize. <laughs> Bakalım. Başka alacak mıyız?
Var şey tulum peynirimiz.
Tulum peynirimiz var. Beyaz peynir alabiliriz aşkım.
Tamam.
Bir tane beyaz peynir bulalım. Şimdi krema alıyoruz. İki tane al aşkım.
Bir tane mi?
İki. O biraz ezik bence, onu değiştir aşkım. Evet. Bekliyoruz.
Ay.
Ne oldu aşkım?
Yerler şey. Ayran dökülmüş. Hiç fark etmemişiz.
Hmm, biz hiç fark etmedik. Geçtik üstünden.
Yalnız bir şey söyleyeyim, çok rahat taşınıyor.
<laughs> Araba mı?
Migros'unki gibi değil.
Evet.
Aa, kaşarımız aşkım.
Arabaları plastik rahatmış. Kaşar da alabiliriz aşkım.
Şimdi.
Evet. Şimdi ne alıyoruz?
Kaşar alacağız ama içimi görünce şok oldum ya. yüz beş T L.
<laughs> Oha. Cidden yüz beş lira bir kaşar peyniri.
Biz de Carrefour'unkini alıyoruz. kırk altı elli.
Şöyle.
Gramaj olarak yedi yüz gramı böyle.
Bu yedi yüz gram.
Bak altı yüz gramı Eker'in elli altı lira. Sekin elli altı lira.
Tamam, onu alalım. Biz zaten öyle fazla tüketmiyoruz kaşar.
Aynen tost yapınca oluyor.
Tost veya pizzada.
Kefir alacağız sade.
Kaç tane alayım aşkım? Bir haftalık alayım. Üç tane alayım.
Tamam.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam. Kefiri de koyuyoruz.
Güzel gidiyor.
Evet. Fiyatlar biraz <laughs>
<laughs> Değişik peynirler gördüm. Bitki temelli peynirler, otlu baharatlı. Şu da çok farklı, vegan.
Hepsi vegan aşkım onların.
Çok değişik şeyler var. Peynirler var. Carrefour'un neye bol? kırk dört T L. dört seksen beş.
kırk dört lira. Aslında iyi. Tabii biz pazardan X large'ını elli liraya almıştık. Öyle bir şey de var.
Evet ama şimdi pazara uğrayamayacağız.
Peki Carrefour'un reyonlarını beğendin mi?
Beğendim ancak düzenli, güzel ve konforlu arabasıyla. <laughs>
Ezgi arabayı sürebildiği için çok rahat ediyor.
Ne oluyor?
<laughs> Devam edelim bakalım. Evet. Şöyle bir şey göstereceğiz.
Size ne göstereceğim? <laughs> Çıtır kolayı ne kadar almıştık birinde? Aynı marka.
otuz lira falandı.
Burada ne kadar?
Burada biraz fiyatlar farklı.
Da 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 dam. <laughs>
Şöyle bir e, baharat reyonu gördük. Güzel görünüyor aşkım.
Ama biz açık alıyoruz ya aşkım.
Ya yok, sadece göstermek için şöyle güzel bir reyon yapmışlar. Sushi reyonu var.
Gayet güzel. yetmiş beş liraymış şöyle kuru kayısı.
Bunlar çok güzel oluyor.
Kuru meyveler mi?
Ama altmış sekiz T L. Çok.
altmış sekiz T L de çok fazla. Kuru meyveler için.
<laughs> Evet. Şimdi sebze bölümü.
Şimdi sebze bölümüne geçiyoruz. Alıyoruz.
Yeşillik.
Bakalım.
Şimdi roka alacağız.
Şimdi al aşkım. Roka ne kadarmış? dört kırk beş.
dört kırk beş tamam.
Evet. O sarı biraz aşkım. Seçemedi Ezgi bir türlü. O da kötü aşkım.
Hepsinde hepsinde ama bunlar bayağı kötü çağrı.
Aşkım önünden seçsene, niye o kadar? Hmm. Bak şu sol taraf biraz sola çık. Tamam, iyi gibi duruyor.
İyi tamam.
Bunu aldık. Evet.
Şimdi maydanoz alıyoruz üç doksan dokuz.
Marulumuz bitmişti sanki iceberg aşkım. Marul da alalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Hala çiğ marulumuz hiçbir şey olmadı. Pazardan aldım somer bilenler.
Çin marulu. Çiğ değil aşkım, Çin.
Çin dedim.
Ben çiğ anladım.
Hayır, Çin marulu.
<laughs> Dedim çiğ marul ne ara aldık biz?
<laughs> Gerçekten çok bereketli.
Çiğ marul ne?
Lahana gibi ama.
Bence.
<laughs> Güzel.
Çin lahanası olarak da geçiyormuş zaten.
Ay bebiş.
Baby turplar.
<laughs> Çok tatlı.
Ee, iceberg mi alıyoruz, kıvırcık mı?
Kıvırcık.
Şöyle bakalım. Kıvırcık on sekiz lira. Ee, göbek, salata hepsi aynı.
Hepsi aynı. Şöyle alalım mı?
Bilmem, ben öyle sevmiyorum ya. Iceberg daha güzel oluyor. Daha hızlı, daha pratik oluyor.
Şu mu?
Hı hı. Mesela şunu alabiliriz aşkım.
Ben de marul aklıma deyince çiğ köfte aklıma geliyor.
Hmm. Ama sen çiğ köfte yemiyorsun.
Hı.
Sana yasak.
<laughs> Marul alalım o zaman.
Tam şöyle alalım. Ne marulu Ezgi Hanım seçiyor.
Bu güzel.
<laughs> Nereden biliyorsun güzel oldu? Neye göre seçtin?
Hiç şey yoktu.
<laughs> Ne yoktu?
<laughs> Zarar yoktu.
<laughs> Değişik.
Ne söyleyeceğim? Semizotu alalım mı?
Semizotu mu?
Evet.
Tek bir tane kalmış.
Onu da biz alalım. Bizim kısmetimiz.
Al aşkım. <laughs> Söyleyemedin de.
Kısmetimiz mi? Ha.
Evet, bizim kısmetimizmiş.
Hala mor lahanamız var Migros'tan aldığımız. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Migros'tan aldığımız bir ürüne bir şey olmuyor maşallah.
Carrefour'da da Migros'u övmezsin ya. <laughs> Evet, bunu da bıraktık. Evet, şimdi muz alıyoruz.
Geldi mi?
Kilosu on beş lira.
Bunun hangisi var?
Aşkım bence şunu direkt alalım ya.
Güzel seçti vallahi iki saat artık. <laughs>
Ezgi iki saat arıyordu. <laughs> Evet, bunu da aldığımıza göre devam ediyoruz.
Çağrı kendine rolon mu alsam, deodorant mı alsam?
Rolon alalım ya.
Tamam.
Deodorant var şimdi.
Ne kadar?
otuz üç lira.
Tamam. Bunu alıyoruz. Bir şeyden vazgeçtim, ne gördü?
Evet. Rolondan vazgeçtim.
Çantalı.
Şöyle çanta hediyeli şey aksın. İki tane deodorant elli beş lira.
Kullanırmış.
Bunu alıyoruz.
Tamam. Bir başka günden herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Biz kapanışı yapamadık çünkü gerçekten çok yorulduk. Bugün de kırmızı alalım istedik.
Evet.
<laughs> Yine uyumluyuz. Ee, ne kadar tuttu market alışverişi?
dört yüz otuz yedi.
Aynen dört yüz otuz yedi T L tuttu. Bence Carrefour'un ürünlerine baktığımız zaman o kadar çok pahalılık yoktu.
Yani normaldi aslında. Çok pahalı değildi.
Evet.
Bu ne be?
Yerleri <laughs> broşürler atmışlar.
Şey, broşür atmışlar. Evet. Arabaya binince görüşelim.
Ay çok güzel ışık. <laughs> Evet arkadaşlar, size bir önceki videomuzda da bir haberimiz var demiştik.
Güzel haberimiz demiştik.
Evet, arabamızı satıyoruz. <laughs> Bu ne kadar iyi bilmiyorum ama.
Ama daha iyisini almak için satıyoruz.
Evet, bakalım yani biraz araştırıyoruz. İnşallah düşündüğümüz gibi olur her şey. Şimdi arabaya bindik.
Evet. Arabaya bindik. Arabamızı neden değiştireceğiz? Şimdi bu araba bize hem yetmiyordu. Yani yetmiyor derken e, iki bin beş model ve bir iki motor olduğu için e, çok sıkıntı yaratıyordu.
<laughs>
O yüzden daha böyle yüksek motor ve daha büyük bir araba. Bu hatchback bir araba. iki bin beş model bir araba. Hem modeli yükselsin istiyoruz. Hem de e, daha böyle geniş bir araba istiyoruz.
Bakalım inşallah düşündüğümüz, <laughs> hayal ettiğimiz bir şey alabiliriz.
Evet, hayal ettiklerimiz için bugün hayal edince yarın e, alamıyorsun.
<laughs> Hemen olmuyor. <laughs>
<laughs> Çünkü çok değişiyor fiyatlar.
Evet.
Bakacağız, bir fiyatlara da bakacağız. İlk başta bir bunu satalım. Sattıktan sonra daha güzel bir arabayla İnşallah devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah ileride daha güzel bir ev de alırız.
Evet ya.
Yani sadece arabayla demeyelim. Hedeflerimiz ev de var. <laughs> Yani arabayı değiştirmek değil sadece.
Allah herkese versin, nasip etsin yani. Çok zor bir şey kirada oturmak çünkü.
Hı hı.
Çünkü yine zam geldi. <laughs>
Evet. Kiramıza ev sahibimiz ilk başta zam yapmayacağını söylemişti ama neyse, en azından bir altı ay yapmamış oldu. Öyle düşünüyoruz.
Evet, öyle bakalım.
Onun da ihtiyaçları doğrultusunda zam yapması gerekiyormuş. Yine çok büyük bir zam olmasa da zam yaptı.
Ve şimdi arkadaşlar bizden bu kadar diyelim çünkü işe gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.